Yine boncuk boncuk yazmışsın.
İnşallah. Ben bu sefer abi güzel olmuş evet ya.
Vallahi. Evet. Bir de mavilerle dolursa arada da yeşiller.
Güzel olmuş. Mavi dolunca daha güzel olacak gibi. Yeşiller arada.
Yeşil biliyorsunuz değil mi? Şans rengi.
Şans çok severim. Çok severim.
Evet, ben de çok seviyorum yeşil rengi.
Beyaz ve yeşile bayılırım.
İnşallah öğrencilerimiz için <laughs> iyi olur.
İnşallah, inşallah.
<laughs> O çiçeklerden çok gönderirler. <laughs>
O ama yani çok havalı çiçek değil mi ama?
Evet.
Çok havalı. Çok havalı yani.
Çünkü öğrencilerimiz havalı hocam.
Evet, katılıyorum.
Aşk olsun.
Kesinlikle katılıyorum.
<laughs> Evet, ben hazırım.
<laughs> Hazır mıyız? O zaman başlayalım. 3.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam.
3, 2.
3, 2, 1, kayıt.
Sevgili arkadaşlarım hoş geldiniz. Bugün size hani şöyle başlanır ya yönetmenim. Abilerim, ablalarım. <laughs> Hiçbir yerde görmediğiniz, her yerde vardır ama hiçbir yerde görmediğiniz o efsane tahta geliyor.
Aynen aynen. <laughs> Yalnız İndeks Akademi'de ve Berk Hoca'yla.
Yalnız İndeks Akademi özel. Aynen öyle.
<laughs>
Yalnız İndeks Akademi özel bir tablo paylaşacağız. Güzel bir tahta paylaşacağız sizinle sevgili arkadaşlar. Oturdum tek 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 ÖSYM'nin tüm sınavlarını inceledim ve paragrafların içerisinde geçen, altı çizili sözlerde geçen kelimeleri inceleyip size bunları derledim. Bunlar defterimizde yok. İstiyorum ki siz bunların her birini bilmediklerinizi video defter notunuza kaydedin arkadaşlar. Çok önemli. Mutlaka bu kelimelerin anlamını bilin. Çünkü ÖSYM'ye altı çizili sözde ya da paragrafta ya da çeldiricisinde mutlaka bu kelimeleri kullanıyor. Hazırsanız başlayalım şimdi. Birinci kelimemiz kontrast arkadaşlar. Renklerin kontrastından gelebilirsiniz. Zıtlık demek değil mi? Çelişki demek. Bir yerde zıtlık varsa, çelişki varsa kontrastı kullanıyoruz. Renk kontrastı. Mesela ne yapıyoruz? İşte mavi ile turuncuyu kullanıyoruz. Kontrast renkler diyoruz değil mi? İşte kırmızı ile yeşili kullanıyoruz. Kontrast renkler diyoruz değil mi? Çok güzel. Sesletim. Bir şeyi sesle çıkarmak. Yani söyleyiş anlamına gelen kelimemiz arkadaşlar. ÖSYM bunu kullanıyor. Söyleyişi aynı zamanda arkadaşlar tavır, ağız ve üslup şeklinde kullanımını da daha öncesinde görmüştük. Anekdot, biz buna anı diyoruz ya da hatıra anlamındaki değil, kısa anlatı. Kısa anlatı şeklinde anekdotu da size hemen bir anekdotumu anlatayım derler genellikle yaşlılarımız. Yani kısa bir parça, kısa bir öykü verecek demek arkadaşlar. İzbe yerlerde sakın gezinme, yani kuytu köşe anlamına gelen, kimsenin bulunmadığı ve tekin olmayan yerler için izbe kelimesini kullanıyoruz. Geldik diğerine. Hocam panorama ne demek? Şimdi biz bunu reklam yapmayalım, bir alışveriş merkezinin adı ama. Şimdi panorama arkadaşlar genel görünüş demek. Yani siz eğer yukarıdan bakıyorsanız şöyle bir dağın tepesine çıktınız, tamam mı?
Dağın tepesinden aşağıyı nasıl görürsünüz? Tamamını görürsünüz değil mi? İşte biz bu panoramik görünüşe genel görünüş adını veriyoruz arkadaşlar. Genel görünüş diyebiliriz ve aynı zamanda hocam kuş bakışı diyebilir miyiz? Kuş bakışı da diyebiliriz çünkü yukarıdan baktığımızda panoramik bir görünüş yakalayabiliriz arkadaşlar, tamam mı? Bunu da hemen yanına not almış oluyorum. Nostaljik bak. Aa, çok güzel değil mi? Geçmişe özlem demektir. Eskiye doğru. Her yerde artık nostalji kafeleri var, doğru mu? Plaklar benim evimde de var. O plakları takıyorsunuz böyle 45'likler güzel, o işte uzunlar değil mi? Geçmişe özlem, yani o eskiye özleme biz nostaljik diyoruz. O nostaljik tada geçmişe özlem, eskiye özlem diyoruz. Sağlatım arkadaşlar, ÖSYM bu sene yaptığı bir sınavda arkadaşlar sağlatıcı, sağaltıcı kelimesini kullandı. Tamam mı? Sağlatım, sağaltım diye de şöyle verdi. Hatta dedi ki sağaltıcı bir işlevi var. Sağ olmak, yani onu tedavi etmek, terapi, iyileştirmek anlamına gelir. Tamam mı arkadaşlar? Bunu unutturmayın bize. Her yerde kullanacağız. İyileştirici, tedavi anlamına gelen sağaltım kelimesini sakın unutmuyoruz. İvmelenmek, ivmelenmek hocam giderek çalışmalarımda ivme kazanıyorum diyorsanız yukarı yönlü bir hareketlenme değil mi? Bir hızlanma durumu söz konusudur. Biz buna hemen hızlanmak, hareketi yukarı yönlü devam ettirmek anlamını veriyoruz. Geldik salık vermek. Salık vermekle salı vermek kelimesini sakın karıştırmayın. Sizden ricam bu, çünkü salık vermek kelimesini duyduğunuz zaman aklınıza bir yerden göndermek, bırakıp gitmek. Hayır. Salık vermek, öğüt vermek, nasihat vermek anlamındadır. Siz birine öğüt veriyorsanız, nasihat veriyorsanız, tavsiye ediyorsanız ona biz salık vermek anlamını, daha doğrusu adını veriyoruz arkadaşlar. Antoloji, son dönemde ÖSYM antoloji kelimesini kullanmaya başladı. Şimdi bazen derleme kelimesi için de kullanıyor, bazen antolojiyi de kullanıyor ama şu ikisi için ortak bir kelimemiz var. Seçki kelimesi. Yani çeşitli eserlerden derlediğiniz o esere antoloji adını veriyoruz. Seçki olarak karşımıza daha öncesinde ÖSYM'de geldi. Geldik entelektüel. Kısacasını kullanıyoruz. Doğru mu? Ne diyoruz? Entel biri diyoruz, değil mi? Doğru değil mi? Entel biri. Entelektüel ne demek? Aydın demek. Bakın. Şimdi burası çok önemli. Entelektüeli biz duyduğumuz zaman sadece her şeyi okuyan, okuduğuyla elde ettiği bilgileri ışığında ilerleyen diye algılıyoruz. Hayır. Entelektüel kişi her konuda aydın olan demektir arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Sadece okumak değil, gezen biri de entelektüel olabilir. Bunu sakın unutmayalım. Duyumsama.
Yani hissetme, sezme. Eğer siz bir şeyi hissedip seziyorsanız duygularınızla duyumsuyorsunuzdur değil mi arkadaşlar? Çokça geldi son dönemde soyut paragrafların içerisinde duyumsamak kelimesini ÖSYM çok kullanıyor, haberiniz olsun. Aa, sevdiklerimden bir tanesi. Rağmenlik tutkusu. Bak şimdi cümleyi şöyle kuralım. Her şeye rağmen seni seviyorum ne demek? Her şeye rağmen. Yani olanları gözüm görmüyor. Engel tanımıyorum diyor, doğru mu? Engel tanımazlık diyorum şu an. Benim turtalarımın gözü yaşlı. Hocam anılara daldık diyor. Söylemeyin, anısı var diyor. Engel tanımazlık dedim. Bunu da yapıştırdım. İrtifa. Şimdi bunu genellikle pilotlarımız kullanıyor. İrtifa kaybediyoruz. İrtifa yükseklik demek ama ÖSYM sorularında bu irtifayı yükseklikten ziyade yetkinlik anlamıyla, yani irtifalı bir adamdı. Hem statüsü yüksekti, hem ünvanı, prestiji yüksekti, hem de yetkin biriydi. Alanında olgun, uzman biriydi anlamında irtifayı yetkinlik şeklinde de kullanabiliyor. Buna dikkat edeceksiniz. Eğer siz bir konuda uzmansanız size yetkin adı verilir, tamam mı? Yetkili değil. Yetkili ile yetkini sakın karıştırmayın. Tepki. Tepki değil, tepki etkiye karşı gösterdiğimiz karşılık, doğru mu? Tepki ise reflekstir arkadaşlar. Reflekslerimiz eşittir tepkelerimizdir, unutmuyoruz. Atıf. Son dönemde atfetmek kelimesinin yazımını da sordu. Aynı zamanda anlamını da sordu. Atıf bir yere, bir kişiye gönderme yapmaktır arkadaşlar. İsterseniz üstü kapalı yapınız, isterseniz açık yapınız ama atıflar genellikle arkadaşlar üstü kapalı yapılanlardır. Ama açık atıf da yapılabilir. Kişinin ismini parantez içinde yazarsınız, ona bir gönderme yapabilirsiniz. Geldik ihtiva. Bu kelime de yine paragrafların içerisinde kullanıldı. İhtiva etmek, muhtevadan aklımıza gelsin. İçerik. Bir şeyin içinde yer alan, örneğin bir tarif, doğru mu arkadaşlar? Tarifin içerisinde 2 yumurta, süt, kakao diyoruz ya. İşte o aslında ihtivadır. Yani onun içeriğidir, doğru mu? Ya da bir filmin içeriği ya da İndeks Akademi'nin Türkçe içeriği diyoruz, doğru mu? Girift. Son dönemde yine özellikle arka arkaya yaptığı sınavlarda girift kelimesini kullanmış. Girift karmaşık demektir. Karışık, karmaşık, iç içe geçmiş ve karışık hale gelmiş demektir.
Muhakeme yeteneği, biliyorsunuz sözel mantığınız var, size ne diyor? Mantık ve muhakeme sorularını çözmek. Muhakeme akıl yoluyla analiz demektir arkadaşlar. Akıl ve mantığı kullanarak eğer siz akıl yürütüyorsanız ne yapmış oluyorsunuz? Akıl yoluyla analiz diyebiliriz. Aynı zamanda akıl yürütme de diyebiliriz. Buna muhakeme adını veriyoruz. Şıklarımızı dolduran kavramlardan bir tanesi daha. Aktüel benim ponçiklerimden bir tanesi. Paragrafım var biliyorsunuz. Aktüel paragraf her zaman güncel anlamına geliyor. Güncel, yeni ise eğer gündemdeki, mesela şu an gündemde konuşulan konular var, doğru mu? Bunlar aktüeldir arkadaşlar. Güncel konulara biz aktüel adını veriyoruz. Tinsel, duydunuz mu daha önce tinsel? Tin ruh demektir. Tinsel ise ruhsal anlamına geliyor. Ruhsal, ruhumuz, iç dünyamız, psikolojimiz eşittir tinsel kavramıyla ÖSYM'de daha öncesinde şıklarda verildi. Aa bak günlük hayatta kullanıyorum. Hasbel kader. Duydunuz mu? Hasbel kader. Tesadüfen demek. Tesadüfen, rastgele anlamına geliyor. Tesadüfen, rastgele onunla karşılaştım. Ya bir de şey çok güzel. Yönetmenim, Türkçe'de Arapçadan geçen iki tane sözcüğümüz var. Biri tesadüf, biri tevafuk. Şimdi anlam olarak aynıdır ama ikisinin güzelliği nedir? Tevafuk işte böyle rastgele ama sanki bir inancın vasıtasıyla denk getirilmiştir. Doğru mu? Hani mesela eşler tevafuktur mesela. Öyle. Onun derin anlamları da var. Hem dinsel anlamı var, hem mitolojik anlamı var, hem etimolojik. Bak yine çenem açıldı. Benim yine çenem açıldı. <laughs> Tamam, devam ediyorum. Kadim. Hemen bir duyguya bağladım. Hemen hemen gözü iki yaşlı. Kadim. Kadim eski demek. Eskiye dayanan diyorsanız mesela bak. Şimdi şurada yanlış kullanıyoruz. Kadim dostum. Kadim dostum değerli dostum demek değildir. Kadim dost çok eskiye dayanan demektir. Biz onu günlük hayatta yanlış kullanıyoruz. Değerlinin karşılığı kıymetlidir. Ama kadim deyince eskiyi, çok eskiye, geçmişi çok eskiye dayanan, geçmişi eski olan, eskiye dayanan deyince de kadim kelimesinin karşılığını görmüş oluyoruz. Ve geldim biçem. Biçem birinin üslubudur arkadaşlar. Çok önemlidir. Ne söylediğiniz değil, nasıl söylediğiniz çok önemlidir. Unutmayın, eğer düzgün bir üslubunuz varsa, düzgün bir söyleyiş tarzınız varsa kötü konuları bile karşı tarafa çok iyi anlatabilirsiniz. Üslup çok çok önemlidir. Biçem ya da söyleyiş tarzı olarak da karşımıza geliyor. Nasıl söylediğimiz oldukça önemli, doğru mu?
Ve geldik kurmaca. Kurmaca kafasında kurmuş. Kafasında kurduğuna göre bir yerlerde bir hayal var. Hayali olaylara biz kurmaca adını veriyoruz. ÖSYM'nin tüm sınavlarında soyut paragrafların içerisinde geçen bir kelimedir. Kurmacayı sakın unutmayın. Düşsel, hayali anlamına geliyor. Doktrin. Doktrin bir kişinin ortaya attığı bir öğretidir arkadaşlar. Zeynep Hoca'ya buradan selam olsun. Size anlatır fazlasıyla doktrinleri, değil mi? Bir sürü kişinin doktrini var. Onu anlatıyor, bunu anlatıyor, onu anlatıyor. Bana arada artistlik yapıyor falan. Doğru mu yönetmenim? <laughs> Arada videoda bana sallıyor. O öğretiler işte doktrinlerdir arkadaşlar. Kişilerin çeşitli teorilerini, görüşlerini ifade ettikleri bütünsellik. Kaotik, kaos, kan, vahşet, kaotik, karmaşa demek. Tamam mıyız? Karmaşa, kargaşa anlamına geliyor. Kargaşa, kaotik, kaostan geliyor değil mi? Kaostan beslenen insanlar deriz değil mi? Karmaşadan beslenen insanlar. Retorik daha öncesinde kullanıyordu. Böyle bir arasını soğuttu. Sonra tekrar kullanmaya başladı. Retorik güzel söz söyleme sanatıdır. Güzel söz söyleme sanatının adı eşittir retoriktir arkadaşlar. Hani belagat diyoruz ya, hitabet diyoruz. Hitabetin karşılığı bizde retoriktir sevgili arkadaşlarım. Bunu sakın ha sakın unutmayınız. Öykünmek, taklit etmek demek. Çok var biliyorum etrafınızda. Sizi çokça taklit eden kişiler var değil mi? Özgün olmayan taklit eden o kadar çok ki. Neler var neler. <laughs> Yönetmenim çok dertli. Öykünmek, öykünmek, taklit etmek. Birini örnek almak da vardır ama öykünmenin temelinde taklit esası vardır arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Yeknesak altı çizili söz sorusu olarak gelmişti. Yeknesak yani tek düze, monoton, hep aynı rutinde giden demektir. Mistik, mistik. Burada mistik, metafizik diye kullanıyoruz hatta. Gizemli, esrarengiz anlamına gelir. Arkadaşlar aynı zamanda mistik konuların içerisinin bazı kısımlarında tabii ki de metafizik durumları da söz konusudur. Ama mistik diye duyduğumuzda aklımıza gelecek ilk şey gizemli kelimesi, sır taşıyan, içinde sırrı olan demek. Ve geldik sıradaki kelimemize, kanıksamak. Kanıksamak, benimsemek, bir duruma alışmak. Yani siz İstanbul'un trafiği artık beni yormuyor diyorsanız kanıksamışsınızdır. Bir durumu benimsediyseniz, özümsediyseniz artık kabullendim demektir bu ve buna Türkçe'de kanıksamak adını veriyoruz. Çokça kullandığı, hem altını çizerek kullandığı hem de seçeneklerin içerisinde kullandığı bir kelimemizdir. Sıradakine gidiyoruz, alegorik. Alegorik simgesel demek, sembolik demek. Eğer siz bir şeyleri simge halinde Anlatmaya çalışıyorsanız, sembollerle anlatmaya çalışıyorsanız alegorik bir eser yazmışsınızdır ya da alegorik bir ifade kullanmışsınızdır. Pragmatik son dönemde çok kullanılıyor arkadaşlar. Felsefi kavramların son dönemde paragraflarda soyut olması nedeniyle çok kullanıldığını görüyoruz. Pragmatik de faydacıdır. Yani her şeyden fayda elde etmeye çalışan, her şeyin yarar kısmına odaklananlara pragmatik adı verilir arkadaşlar. Rasyonel, buradan Metin Şimşek'e selamlar. Rasyonel sayılar akıllı sayılar diyor, doğru mu? Akılcı demektir. Eğer siz akıl ve mantığınızı kullanarak, yönetmenim duygularınızı mı karıştırırsınız, rasyonel misinizdir?
Ben ikisini de dengeliyorum.
İkisi de dengeli. O en güzeli. Bak hemen politik cevaplar. Çok iyi. Akılcı, yani akıl ve mantığının ona verdiği şekilde hareket eden demektir. Akılcı eşittir rasyonel anlamına geliyor. Aforizma özdeyiş anlamına geliyor sevgili arkadaşlarım. Yani tanınmış birinin sözü varsa eğer bir yerde, örneğin işte Nikolay Gogol'ün çok güzel bir sözü vardır. Der ki yüzünüz çarpıksa aynaya kızmayın, o her şeyi olduğu gibi gösterir der. Çok da güzel bir aforizmadır, özdeyiştir, doğru mu? Kişilerin sözleri. Metafor Yunanca bir kelime, bize mecaz olarak geçmiştir. Mecaz anlam varsa bir yerde, mecazlı kullanım varsa metafor yapılmış demektir. İnovasyon, teknolojik terimler artık biliyorsunuz Türkçemizi de şenlendirmeye başladı. Yenilik demektir. Yenileşme arkadaşlar. İnovatif çalışmalar yapalım dediğinizde yeni çalışmalar, teknoloji, günün teknolojisini kullanarak yeni bir şeye ulaşma anlamında inovasyon kullanılır arkadaşlar. Devingen hareketli, yerinde duramayan demektir. Hareketli anlamına gelir. Salt, sakın tuz olarak söylemeyin. Salt demek sadece demek, tek demek, tamam mı? Tek, sadece anlamına gelir. Salt, su içeceğim dediğinizde sadece su içeceğim anlamına gelen bir kelimemizdir. Kilometre taşı çok güzeldir. Kilometre taşı arkadaşlar birincil demek. Yani bir konuda birincil, referans kişi, bir şeyi ortaya koyan en önemli kişiye kilometre taşı denir.
Sabahtan o sözü bekliyorum hocam.
Çok... Evet, o zaman öyle mi? O zaman yıldız diyorum. Eğer siz bir konuda böyle üstün bir çığır açtıysanız ve o konuda mesela işte şarkı konusunda o bir duayendir, zirvedir, yeni şeyler yapmıştır dediğinizde ona kilometre taşı denir. O böyle hani kilometreleri kat etmiş demek istiyor. Gitmiş. Ya öyle önemli bir kelimemiz. Didaktik, öğretici demek. Eğer ben şu an size didaktik bir anlatım kullanıyorum. Yani öğretiyorum, ders veriyorum. Buna didaktik. Çünkü Yunanca'da didaska öğretiyorum demek.
Yadsımak. Ne? O pastayı ben mi yemişim? Yo diyorsanız eğer o eşittir inkar etmektir. Yalanlamak. Kabullenmiyorsunuz. İnkar ettiğinizde bir şeyleri yadsımış oluyorsunuz. Varyasyon. Bunun çeşitli durumları vardır. Değişik biçim demektir. Aynı zamanda çeşitlilik. Mesela müzikte varyasyonlar vardır arkadaşlar. Çeşitlilik anlamına gelir. Müziğin çeşitliliği ama aynı zamanda değişik biçim anlamına da gelir. Biliyorsunuz ki Türkçe'de bir kelimenin birden fazla anlamı olabilir. Geldik adaptasyon. Ben hala bu konuya adapte olamadım dediğinizde uyum sağlayamadım anlamına gelir. Adaptasyon uyum demek. Hatta adapte süreci deriz değil mi? Uyum sağlama süreci. İmge, ÖSYM'nin yine çok sevdiği kelimelerden biri. Simge, sembol, hayal. Bütün kavramları bu imgenin içerisine atıyor, haberiniz olsun. Her yerde görürsünüz. Hiç vazgeçmez. İmge zihinde tasarlanan biçimdir arkadaşlar. Tamam mı? Okazyon çok yerde görmezsiniz. Okazyon avcısı deriz. Fırsat anlamına gelir sevgili arkadaşlarım. Yani siz bir fırsat kolluyorsanız okazyon avcısı olduğunuz anlamına gelir. Statik, ya çok statik bir tarzı var dediğinizde durağan, devingenin tersidir, hareketlinin tersidir arkadaşlar. Statik çok durağan demek. Bunun tersine dinamik. Çok dinamik bir insansın dediğimde hareketli anlamına gelir. Tersi statik daha durağan, daha yavaş ilerleyen demektir. Misyonumuz, hedefimiz, amacımız, gayemiz, ulaşmak istediğimiz hedefe biz misyon adını veriyoruz. İndeks Akademi olarak misyonumuz da nedir yönetmenim?
Evet, kazanmak.
Herkesi kazandırmak değil mi? Herkes atanmak. Misyonumuz atanmak. Karnavalesk. Karnaval nasıl bir yer? Çok çeşitli insanların bulunduğu, eğlencenin gırla olduğu bir yer değil mi? Karnavalesk kelimesi de çeşitlilik anlamına gelir. Çok fazla insan var, her yerde eğlenen var, doğru mu? Çok güzel. Otonom. O çok otonomdur dediğimizde hem insan için kullanılır ama daha çok böyle çeşitli siyasi terimlerde de kullanılabilir bu. Otonom, bağımsız demek. Mesela bu konu otonom bir konudur, bağımsız bir konudur. Bir yere bağlı değildir anlamındadır. Don Kişotluk. Çok görürsünüz. Don Kişotluk, ya durduk yere Don Kişotluk yapıyorsun sen de demek, gereksiz yere kahramanlık gösteriyorsun demek. Adını Don Kişot'tan alıyor biliyorsunuz. Cervantes'in Don Kişot kitabından alıyor. Gereksiz yere kahramanlık diyoruz. Gereksiz yere o kahramanlık yapanlara ya sen bir dur ya, Don Kişotluk yapma deriz. İkircikli. Ya acaba ben bunu mu alsam, onu mu alsam? Şunu mu alsam, bunu mu alsam? Ben eşittir kararsızım yani. İki.
Evet, kararsız. Kararsız demek. Kararsızlık. Şüphe içinde kalma anlamı da vardır. Tez bir konuda iddia ortaya atmak. Söylediğiniz şey değil mi? Ortaya attığınız sava tez diyoruz, iddia diyoruz. Yalın kat. Dayanıksız, dayanağı olmayan demek. Yani burada aslında temeli sağlam olmayan, dayanaksız anlamına geliyor. Bilgiler için de kullanılır. Mesela o adamın verdiği bilgiler yalın kat dediğinizde yüzeysel, temeli sağlam olmayan anlamına gelir. Buna Türkçe'de yalın kat diyoruz. Altı çizili söz olarak gelmişti bize. Beylik söz, sakın içinde bey var diye aklınıza o kabadayı gelmesin. Beylik söz etkisini yitirmiş söz demektir, tamam mı? Etkisini yitirmiş söz eşittir arkadaşlar. Yani her yerde herkesin kullandığı vardır ya, artık özgünlükten çıkmıştır. Herkes her yerde kullanıyordur o kelimeyi. Buna biz beylik söz adını veriyoruz. Sakın kabadayılıkla karıştırmayın. Yadırgamak, garipsemek anlamına geliyor. Eğer siz bir ortama girdiğinizde size acayip geliyorsa bir şeyler, tuhaf geliyorsa yadırgamışsınızdır. Garipsemek, acayibine gitmek demek. Entegrasyon aynı adaptasyon gibi uyumlaştırma demektir. Bir yere entegre oluyorsanız siz oraya dahil olup onların özelliğine uyum sağlıyorsunuz demektir. Ete kemiğe büründü dediğinizde canlılık kazandırmak anlamına geliyor. Canlılık kazandırmak, ete kemiğe bürününce ne olacak? Gerçek bir insan gibi olacak değil mi? Gerçek bir varlık gibi olacak. Kanlı canlı olacak. Geldim kilometre taşı gibi yine önemli. Çığır açmak. Bir konuda yeni bir şey yapan o öncü kimselere çığır açmak denir arkadaşlar. Yani çığır açan kişi denir, tamam mı? Alanında çığır açtı. Yani daha önce yapılmayan bir şeyi başlattı. Bir konunun öncüsü. O öyle bir akım başlattı demektir arkadaşlar. Çağrışım hatırlatma demek. Ya bu cümleler bir yerden çağrışım yapıyor dediğinizde ben bunu hatırlıyorum anlamına gelir. Hatırlatma kelimemizdir çağrışım. İşlev aynı imge gibi, özellikle bu imge ve işlev kelimeleri bir arada çok kullanılır oldu. İşlev görev, fonksiyon anlamına gelir. Bunun işlevi nedir, fonksiyonu nedir? Nitelik. Arkadaşlar nitelik Türkçe'de bir, özellik anlamında kullanılır. İki, nitelikli derseniz çok nitelikli bir insanmış. Bu gömlek çok nitelikli diye de kullanılır. Kaliteli anlamındadır. Bunu unutmayın. Nitelikli kitaplar diyoruz değil mi? Ya işte yazarı, nitelikli yazarlar, nitelikli şairler diyoruz. İnsanda kullanırken de özellikli şairler anlamında kullanmıyoruz. Kaliteli, derecesi yüksek anlamında kullanıyoruz. Ve son kelimemiz empoze. Empoze etmek, zorla kabul ettirmek demektir. Dayatmak demektir.
Eğer bir görüşünüzü karşı tarafa zorla kabul ettiriyorsanız, yani dayatıyorsanız buna da empoze adını veriyoruz. Ve hemen bir köşeye not alın. Beni de altına etiketleyin. Çünkü çok önemli. Hocam video deftere niye koymadınız? Neden koymadım biliyor musunuz? Cümlelerin içerisinde görün, hayatınızın içerisine dahil edin diye koymadım. Tüm sınavların, son 7 yılda gelen tüm sınavların bir özeti karşınızda. Tabi bir tane de videonun altına kalp isteriz değil mi? Bir teşekkür isteriz. Hakkımız değil mi yönetmenim?
Evet ya, vallahi istiyoruz.
Evet, o zaman bekleyelim. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz, bize misafir olduğunuz için. İyi ki varsınız. İyi ki bizimlesiniz. İndeks Akademi günlüklerinde ben Berk Ekici ve yönetmenim de karşınızda. Diğer derslerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, enerjiyle kalın.